Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversitemiz tarafından ikincisi düzenlenen Uluslararası Hipermedya ve Yapay Zeka Sempozyumu hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Profesör Doktor Fatih Konur, İktisat Bölüm Başkanı ve Kalite Koordinatör Yardımcısı olarak buradayım. Özellikle uluslararası hipermedya ve yapay zeka ile ilgili gelişmelere baktığımızda iki bin yirmi sonrasında bu sürecin hayatımıza hızlı bir şekilde entegre olduğunu görmekteyiz. Bizler de İktisat lisans müfredatımızda ve de lisansüstü müfredatlarımızda yapay zekanın iktisatla ilgili bağlantısını kurarak dersleri eklemeyi planlıyoruz. Diğer taraftan üniversitelerde kalite güvence sistemlerinin gelişmesi açısından da yapay zekanın büyük, büyük verilerin analiz edilmesinde kullanılmasını planlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz.